İstanbul ve Ankara'da terör örgütü PKK ve KCK'ya yönelik düzenlenen eş zamanlı operasyonlarda aralarında HDP eski ilçe yöneticisinin de bulunduğu 6 şüpheli gözaltına alındı. Şimdi dönüyoruz Melis Coşan'a. Buna ilişkin, bu operasyona ilişkin, eş zamanlı operasyona ilişkin detayları Melis Coşan bize aktaracak İstanbul'dan.
İstanbul Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri başarılı bir operasyona imza attı. PKK, KCK'ya yönelik, terör örgütlerine yönelik operasyon düzenlendi. Operasyon ayrıca Ankara'da da yapıldı. İstanbul'da 6, Ankara'da ise 8 adrese, ayrı adrese eş zamanlı operasyon düzenlendi. Operasyonlar kapsamında terör örgütüne eleman kazandırmak için faaliyet yürüten eski HDP Esenler İlçe Başkanı N.B.Ö kişisi gözaltına alınmış oldu. Ayrıca eylemlere katıldığı tespit edilen 5 şüpheli de yine gözaltına alındı. Yani yapılan operasyonlar kapsamında 6 şüpheli gözaltına alınmış oldu. Ayrıca yapılan operasyonda çok sayıda örgütsel döküman ve dijital materyal de ele geçirilmiş oldu. Ayrıca soruşturmanın tüm hızıyla devam ettiğini aktaralım ve sözü tekrar stüdyoya bırakalım.